Yeni bir format ile karşınızdayız,şimdiye kadar olduğu gibi, birbirinden karanlık dosyaların, derinlemesine gerçek suç hikayelerini anlattığımız Puslu Vakalar Karanlık Dosyalar serisini haftalık olarak yükleyeceğiz. Yine haftalık olarak yüklemeyi düşündüğümüz bir diğer video serisi, Bir Soğuk Bir Gizem olacak. Her videoda yıllar sonra ortaya çıkan kanıtlarla çözülmüş, kayıp veya cinayet vakasını, buna ek olarak şaşırtıcı gizeme sahip bir gerçek hikayeyi kısa olarak sizleri sıkmadan anlatacağız. Lütfen bu videonun sonunda olumlu veya olumsuz yorumlarınızı yazınız. Hazırsanız Bir Soğuk Bir Gizem başlıyor. Bir YouTube klasiği olarak kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Avustralya'da Güney Avustralya eyaletinin başkenti olan Adelaide'dayız. 36 yaşındaki Suzanne Pohl, kocası Darly ve iki çocuğu ile güzel bir hayat yaşıyordu. Suzanne, Salisbury Sands'de bir kırtasiye dükkanında çalışıyordu. 1993 yılında, bir gece geç saatlerde, Suzanne her zaman olduğu gibi çalışmakla meşguldü. Sürekli gece vardiyasında çalışıyor, evine ise sabahın ilk ışıklarında dönüyordu. Eve her zamanki saatinde gelmeyince, kocası Darly endişelendi ve neler olup bittiğini anlamak için çalıştığı kırtasiyeye gitti. İçeri girdiğinde ne yazık ki Suzanne'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Suzanne sırt üstü bir şekilde yatıyordu, her yeri kan içerisindeydi. Bu trajik görüntü karşısında ne yapacağını şaşıran kocası, suni teneffüs ile onu tekrar hayata döndürmeye çalıştı, ancak işe yaramadı. Hemen polise haber verdi, müfettişler olay yerine geldi, faile ait kan örneklerini topladılar. Çünkü o yıllarda DNA teknolojisi yeterince gelişmemiş, ilerleyen yıllarda kullanmak üzere saklayacaklardı. Ortada bir ceset vardı ancak ne kamera, ne tanık, ne de davanın çözümüne götürecek bir gelişme vardı. Yaptıkları araştırmalar ile herhangi bir ipucu bulamadılar. Bu nedenle dava, uzun yıllar boyunca soğuk kaldı. 2019 yılına gelindiğinde, DNA teknolojisi gelişmiş, artık bir kanıt elde edebileceklerdi. Müfettişler, 26 yıl önce olay yerinden aldıkları DNA örneklerini kullanarak, davayı bir kez daha inceleme kararı aldı. DNA sonuçları çıktı ve bu sonuçlar dedektifleri, şüphelinin bir akrabasına götürecekti, Matthew Tilly. Cinayetten onun sorumlu olduğuna inanıyorlardı ve Matthew'u takibe başladılar. Takip sırasında, onun bir kahve bardağını çöpe attığını gördüler. Dedektifler hemen çöp kutusundan kahve bardağını aldı, incelemek üzere laboratuvara gönderdiler.
Ve şüphelerinde haklılardı, katile ulaşmışlardı, hemen tutuklandı. 2019 yılında 47 yaşında olan Matthew, Suzan'ın öldürüldüğü gün 21 yaşındaydı. Pohl ailesinin evine yakın bir yerde yaşıyor, yine aynı mahallede bir benzin istasyonunda çalışıyordu. Ama Suzan'ın hayatını kaybettiği gece, çalışıp çalışmadığını belirleyen kayıtlar artık yoktu. Matthew'un davası 2021'in sonlarında başladı. Avukatı Jane Bey, jüriye yıllar sonra ulaştıkları bu kanıtın gerçek bir şans olduğunu söyledi. Ayrıca, olay yerinde parmak izi de bırakmamıştı. Jüri karara varmak için çok düşünmedi ve 49 yaşındaki Matthew, ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Olay gecesi kırtasiyeye geldi, Suzan'a kasadaki paraları verirse kendisine zarar vermeyeceğini söyledi. Ancak Suzan direndi, bu direnişin bedelini ise canıyla ödedi. Bu itirafları sırasında Suzan'ın kızı Melissa Pohl, yüksek sesle ona bağırmaya başladı. Bunca yıldan sonra annesinin canını alan kişinin bulunacağını bir an bile düşünmediğini söyledi. Ve ekledi, bir şekilde hayatlarımıza devam ediyoruz. Ancak annemiz 28 yıldır yok ve çocuklarımız büyükannelerini görmeden büyüyor. 30 Eylül 1982 tarihinde Chicago sakinleri, tüm ülkeyi sarsacak, trajik olayların yaşanacağı bir güne uyandı. 12 yaşındaki Mary Kellerman, kendini iyi hissetmediği için okula gitmedi. Ailesi, tıpkı herkesin yapacağı gibi, çocuklarına tylenol verdi ve odasına gidip günü dinlenerek geçirmesini istedi. Yaklaşık 2 saat sonra, Mary'nin cansız bedenini, ailesi yatağında buldu. Sebebi ise ilacın içinde ölümcül dozdan daha fazla potasyum siyanür olmasıydı. Tabii ki bunu, felaketin yaşandığı olay gününden sonra öğreneceklerdi. Bu trajedinin yaşandığı yerin birkaç kilometre yakınında bir hikaye gelişmeye başladı. Mary Kellerman'ın resmi olarak ölü ilan edilmesinden sadece birkaç saat sonra, Adam Janus adlı bir posta görevlisi, öğlen vakti işten izin alarak evine dönecekti. Mary gibi o da kendini iyi hissetmiyordu. İşten çıktıktan sonra eczaneye uğradı, tylenol aldı, eve gitti, iyi gelmesi umuduyla ilacını yuttu ve uyumaya çalıştı. Ancak sadece birkaç dakika sonra, yatak odasından inlemeleri duyuldu. Odasına giren ailesi, yere yığılmış halde buldu ve kısa süre içerisinde öldü. Ailesi şaşkına dönmüş, bu genç yaşta ölüme hazır değillerdi. Haberi duyunca Adam'ın evine koştular. Sabahın erken saatlerinde küçük kardeşi Stanley de, Adam'ın birkaç saat önce yaptığı gibi, aynı kutudan 2 tylenol aldı. Stanley'nin karısı Teresa da kendini halsiz hissediyordu. O da ilaç aldı.
Tahmin edebileceğiniz gibi, Stanley de kısa süre sonra öldü, aile neler olduğunu anlayamıyor, bir felaketi yaşıyorlardı. Bu arada Teresa ölmemiş, komaya girmişti. Chicago'nun farklı mahallelerinde yaşayan iki kadın daha, Mary Reiner ve Mary McFarland da, Tylenol aldıktan sonra hayatını kaybetti. 2 gün sonra, 1 Ekim'de, Teresa komadan çıkamadı ve diğerleri gibi, o da hayatını kaybetti. Sağlıklı olmak için içtikleri ilaçlar sonlarını getiriyor, ancak elden bir şey gelmiyordu. Ne yazık ki son kurban, Paula Prince adında 35 yaşında bir kadın oldu. Yetkililerin Tylenol ile bağlantı kurması hiç de uzun sürmedi. Çünkü polislerin aldığı ifadelerde, kurbanların aniden ölmeden önce hapları aldığını doğrulayabilecek tanıklar vardı. Ancak bunun nasıl olduğunu anlamak da kolay değildi. Yetkililer dikkatlerini üretime yönelttiler ve bundan sonra bireysel veya grup olarak, halka koordineli olarak bir saldırı yapıldığı, bunun bir toplu katliam olduğu ortaya çıktı. 5 Ekim'e kadar Johnson Johnson, eczane raflarında bulunan yaklaşık 31 milyon Tylenol'un toplatılması çağrısında bulundu. Bu firmanın ürettiği diğer ilaçlarda olup olmadığını kimse bilmiyordu. Marketlerde, eczanelerde her şey sorgulanır hale geldi. Tüm bu durumun, belki de en karanlık yanı, önümüzdeki yıllarda daha fazla zehirlenmenin meydana gelecek olmasıydı. Ancak 1986 yılındaki saldırıların, ilk saldırılarla aynı kişi veya grup tarafından gerçekleştirilmediği düşünülüyordu. Örneğin, 23 yaşında bir kadın, New York'ta siyanür bulanmış iki Tylenol aldıktan sonra öldü. Bu yöntem ayrıca 1986'da Stella Nickell adlı Washingtonlu bir kadın, kocasını öldürmek için siyanür bulanmış eksedrin ilacı kullandı. Başka bir toplu katilin işiymiş süsü vermek için civardaki eczanelere birkaç zehirli şişe daha bıraktı. Bu da 40 yaşındaki Sue Snow'un ölümüyle sonuçlandı. Yani Stella veya kocasıyla hiçbir ilişkisi olmayan, tamamen bir yabancı. Ne yazık ki 1982'deki Tylenol cinayetlerinden sorumlu kişi asla bulunamadı. Ve 38 yıldır bu olay hala gizemini koruyor. Videoyu bitirmeden önce soldaki video rahatsız edici olup sadece yetişkin kullanıcıların izlemesi önerilir. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından çok beğenilen videolardan oluşmaktadır.